Merhaba arkadaşlar, türeve kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bileşke fonksiyonun türevinden bahsetmiştik. Zincir kuralından bahsedelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Zincir kuralı nedir arkadaşlar? Diyelim fonksiyonumuz dy bölü dx türevini bulacağız ama fonksiyon y x'e bağlı değil. İşte y t'ye bağlı, t de x'e bağlı ise bu durumda ne yapacağız? Pay ve paydayı dt ile çarparsak ne oluyor? Dy bölü dt çarpı dt bölü dx. Yani önce y'nin t'ye göre türevini alacağız. Sonra t'nin de x'e göre türevini alacağız. İlk örneğimiz şöyle bu konuyla ilgili. Y eşittir kök içinde t artı 1, t eşittir 3x artı 1. Bu durumda dy bölü dx'in x eşittir 1 için değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Dy bölü dx eşittir dy bölü dt çarpı dt bölü dx. Çünkü y x'e bağlı değil şu durumda. Yazabiliriz aslında da zincir kuralından çözmeye çalışıyorum. Şimdi önce y'nin t'ye göre türevi nedir? Onu yazalım. Y'nin t'ye göre türevi sabit sayının türevi sıfırdı. Kök içinde t'nin türevi neydi? 1 bölü 2 kök t olacak çarpı t'nin de x'e göre türevi 3x olduğu için x'e göre türevi ne olacak? 3 olacak. Sonra x yerine 1 yazarsak, x yerine 1 yazdık. T eşittir ne olur? X eşittir 1 için t eşittir 4 olur. T gördüğümüz yere ne yazacağız? 4 yazacağız. O zaman 1 bölü 2 çarpı kök içinde 4 çarpı 3. Bu 2 olarak çıkar. 2 çarpı 2 4. Sonuç ne olur? 3 bölü 4 olur arkadaşlar. İkinci örneğimiz de şöyle bu konuyla ilgili. Y eşittir t kare artı 2t. T eşittir 3u artı 1. U eşittir 2x eksi 1. Dy bölü dx'in x eşittir 1 için değeri nedir arkadaşlar? Şimdi y x'e bağlı değil, direkt yerine yazarsak da bulabiliriz ama zincir kuralından yapacağız. Dy bölü dt, dt bölü du, du bölü dx olur. Yani dy bölü dx eşittir dy bölü dt. T de u'ya bağlı, du bölü d bir saniye.
Dt bölü du çarpı du bölü dx. Burada dt'ler gider, du'lar gider. Aslında bu neye eşittir? Dy bölü dx'e eşittir. Şimdi türevlerini aldığımız zaman buradan sabit sayılar gelecek. Yani ne olur? Y'nin t'ye bağlı türevi nedir? 2t artı 2 çarpı t'nin u'ya bağlı türevi 3 çarpı u'nun da x'e göre türevi 2. X eşittir 1 için değeri buradan zaten sabit sayılar gelmeyebilirdi. D yerine yazarak bulabilirdik. X yerine 1 yazarsak u eşittir ne oluyor arkadaşlar? U eşittir 1 oluyor. U yerine 1 yazarsak t ne oluyor? 4 oluyor. O zaman t yerine 4 yazacağız. Sonuç ne olur? 4 çarpı 2 8, 2 daha 10 çarpı 6 o da eşittir 60 olur arkadaşlar. L'Hopital kuralı var arkadaşlar. Bu aslında müfredatta yok ama kolaylık sağladığı için çoğu kaynak alıyor. Ben de bahsedeceğim. Limit x a'ya giderken fx bölü gx 0 bölü 0 veya sonsuz bölü sonsuz olursa bu durumda x a'ya giderken fx bölü gx değeri limit x a'ya giderken f üssü x bölü g üssü x. Bunu sakın şeyle karıştırmayın. Bölümün türeviyle karıştırmayın. Bu payın türevi bölü paydanın türevi. Şimdi biz daha önce aslında özellik olarak da bunu görmüştük. Limit x sıfıra giderken sinüs 0 bölü 0 bunun 1 olduğunu görmüştük. Bunun ispatı da var. Eskiden yapılırdı. Şimdi yapılmıyor. Ya da şunun limiti çarpanlara ayırarak bulabiliyorduk. Şimdi L'Hopital kuralını kullanarak yapacağız. Sinüs 0 0'dır. 0 bölü 0 belirsizliği. O zaman 0 bölü 0 belirsizliği. Bu durumda ne yapmamız lazım? Payın türevi bölü paydanın türevi. Sinüs x'in türevi neydi arkadaşlar? Kosinüs x. X'in türevi de 1'dir. Limit x sıfıra giderken, limit x sıfıra giderken bu ifade neye eşittir arkadaşlar? Kosinüs 0 1 olduğu için sonuç ne olur? 1 olur. Burada da aynı şey var arkadaşlar. X 2'ye giderken 0 bölü 0 belirsizliği var. Bu durumda çarpanlara ayırarak da çözebiliriz. L'Hopital kuralını kullanırsak türevlerini aldık. 0 bölü 0 belirsizliği olduğu için ne olur? 2x bölü 1 limit x kaça gidiyor? 2'ye gidiyor. Payın türevi 2x, paydanın türevi 1. X yerine de 2 yazarsak artık belirsizlik yok arkadaşlar. Sonuç ne olur? 4 olur. Böyle yaptınız. Türevini aldıktan sonra bir daha 0 bölü 0 ya da sonsuz bölü sonsuz ortaya çıkarsa bir daha türevini alabiliriz. Yani L'Hopital'ı bir daha uygulayabiliriz.
Eskiden buna benzer bir soru sorulmuştu. Hala soruluyor arkadaşlar. Alan sınavında soruluyor. AYT'de bundan sonra sorulmaz. Zannetmiyor. Sadece sadeleşebilen şeyler sorulabilir. F üstü x eşittir 5 olmak üzere limit h sıfıra giderken f 3 artı h 3 artı 2h eksi f 3 eksi h bölü h. Burada h yerine 0 yazarsak f3, f3, h. Yani f3 eksi f3 ne olacak? 0, 0 bölü 0 belirsizliği. 0 bölü 0 belirsizliği. Bu durumda kuralı uygularsak payın türevi bölü paydanın türevi. Payın türevi ne olur? F üstü 3 artı 2h çarpı içinin türevi nedir? 2. Eksi buranın türevini alırsak f üstü 3 eksi h çarpı içinin türevi nedir? Eksi h'ın türevi eksi 1'dir. Eksi eksi burayı artı yaptık. Bölü paydanın türevi 1. H'a göre türev aldık. Limit h sıfıra gidiyor. H sıfıra gittiği zaman burası ne olur? F üstü 3 olur. Burası ne olur? O da f üstü 3 olur. Dolayısıyla sonuç ne olacak? 2 tane f üstü 3. Bir tane de burada var. 3 tane f üstü 3 olur. H sıfıra gittiği için. O da ne olur? 3 çarpı 5 15 bulunur. Dediğim gibi kısaca bundan bahsederiz. Müfredatta yok. Şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. Türevin geometrik yorumu. En son 2019'da bununla ilgili güzel bir soru soruldu. İlerleyen zamanda benzerini çözeceğiz. Şimdi türev neydi arkadaşlar? Daha önce de bahsettik. Bir noktadan çizilen teğetin eğimidir. Şimdi niye böyle olduğunu göstermeye çalışacağım. X0 burası, x0 artı h burası, fx0, fx0 artı h. O zaman şöyle yapalım. Limit h sıfıra giderken, şöyle yapayım. Limit h sıfıra giderken f x0 artı h eksi fx0 bölü h. Bu limite ne demiştik arkadaşlar? F üstü x0 demiştik. F üstü x0 demiştik. Şimdi normalde yazarsak burası ne oluyor? Karşı dik kenar. Yani şurası karşı dik kenar. H da komşu dik kenar. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar neydi? Tanjant alfa doğrunun eğimine eşitti. Niye teğete doğru gideceğiz? Şimdi h sıfıra gittiği zaman burası, bu nokta böyle x0 noktasına yaklaşacak. Yaklaştıkça da limit durumunda ne olacak arkadaşlar? Şöyle olacak. Limit durumunda şuradaki teğet olacak arkadaşlar. İşte bu teğetin eğimine, bu teğetin eğimi, bu noktadaki teğetin eğimi o noktadaki türeve eşittir arkadaşlar.
F üstü x0, x0'dan çizilen, x0 noktasından çizilen teğetin eğimidir. Peki bir nokta belli, yani x0, y0 noktası belli. Eğim de belli. O zaman o doğrunun denklemi nasıl yazacağız? İkinci bir nokta x, y noktası. O zaman eğim y eksi y0 bölü x eksi x0 eşittir f üstü x0 şeklinde yazılır. Ya da y eşittir mx artı n şeklinde yazıp, eğimi de yazıp, verilen noktayı da yazıp bilinmeyenleri bulabiliriz. Bir de şu var arkadaşlar, teğeti çizdik ya, böyle bir eğrimiz var. Bu teğet olsun. Bu teğete dik olan doğruya da normal diyoruz arkadaşlar. Normalden fazla bahsetmeyeceğiz. İşte bunlar birbirine dik olduğu için eğimlerin çarpımı nedir? Eksi 1'dir arkadaşlar. İlk örneğimiz şöyle. Fx eşittir x kare artı 3x eksi 2 fonksiyonuna x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin denklemi nedir arkadaşlar? O zaman x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin eğimi ne olacak? F üstü 2 eşittir eğim. Tanjant alfa eğime eşittir. F üstü x nedir? F üstü x eşittir. Türevini aldık. 2x artı 3. F üstü 2. X yerine 2 yazdık. 7. Demek ki eğim 7'ymiş. Peki x eşittir 2 için y ne olacak? X yerine 2 yazdık. 4 artı 6 eksi 2 y eşittir 8. Noktamız nedir? 2, 8 noktası. Buradan geçiyor. Bu zaten teğet noktasıdır. Eğim de 7'dir. Biz keyfi bir nokta alacağız. X, Y noktası aldık. Bu iki noktadan geçen doğrunun denklemi bulacağız. Teğet denklemi bulmak için. O zaman doğrunun denklemi bu iki noktanın eğimi nedir? Y eksi 8 bölü x eksi 2 eşittir 7. Karşıya çarpı olarak atarsak y eksi 8 eşittir 7x, 7x eksi 14 eksi 8 de artı olarak atarsak y eşittir 7x eksi 6 olur. Artı olarak geçti. İşte bu şekilde x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin denklemini bulduk. Bunlar x2, y8 noktasında kesişiyor. Gerçekten öyle mi? X yerine 2 yazarsak 14 eksi 6 y 8 oluyor. Fonksiyonda da x yerine 2 yazarsak y 8 olacak. Eğimi nedir? Oradaki türeve eşit. Evet, sıradaki sorumuz şöyle. Fx eşittir x kare artı 3ax artı 4a fonksiyonundan x eşittir 2 noktasından çizilen teğet x ekseni ile 45 derecelik açı yapıyorsa, pozitif yönde 45 derecelik açı yapıyorsa bu durumda f1 değeri nedir? Buradan şunu anlayacağız. Tanjant 45 neydi? 1'di. O zaman f üstü F üstü 2 neye eşittir? 1'e eşittir. Buradan a'yı bulabilir miyiz? Bakalım. F üstü x eşittir 2x artı 3a. F üstü 2 eşittir. X yerine 2 yazdık. Ne oldu burası? 4 artı 3a eşittir 1. 3a eşittir. Karşıya attık. Eksi 3. A eşittir. Eksi 1. Bu durumda fonksiyonumuz ne olacak? Nereye yazayım? Buraya yazayım. Fx eşittir x kare. A'yı eksi 1 bulduk. Eksi 3x eksi 4. F1 ne olur? F1 eşittir 1 eksi 3 eksi 4. O da eksi 6 olur arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Sıradaki sorumuz şöyle. Bu fx. Şurası fx arkadaşlar. Yazmayı unutmuşum. Fx'in grafiği. Fx'e x eşittir 3 noktasından çizilen teğet. Sonra gx fonksiyonu eşittir x kare çarpı f3x. Bu durumda gx fonksiyonuna x eşittir 1 noktasından çizilen teğetin eğimi nedir arkadaşlar? Yani x eşittir 1'de türevin olduğunu kabul ediyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada türev alacağız. Türev aldığımız zaman, şöyle türev aldığımız zaman çarpımın türevi var. G üstü x eşittir birincinin türevi. X karenin türevi nedir? 2x çarpı f3x artı ikincinin türevi f üstü 3x çarpı içinin türevi yani 3 çarpı bir de birinci x kare. Biz g üstü 1'i bulacağız. G üstü 1 eşittir. X yerine 1 yazdık. 2 çarpı f3 artı f üstü 3 çarpı x yerine 1 yazdığımız için 3. Şimdi f3 kaçtır arkadaşlar? 2'dir. F3 yerine 2 yazacağız. F üstü 3 nedir? Yani teğetin eğimi olacak değil mi? Şurada eğim kaçtır? Şu uzunluk 2'dir. Şu uzunluk nedir arkadaşlar? 4'tür. O zaman karşı dik kenar bölü komşu dik kenar f üstü 3 ne olacak? 1 bölü 2 olacak. Şuraya da 1 bölü 2 yazacağız. Sonuç ne olur? 2 çarpı 2 4 artı 3 çarpı 1 bölü 2 3 bölü 2 ne oldu? 8 11 bölü 2 olur. İşlem hatası yoksa arkadaşlar. Bu ÖSYM'nin 2019'da sorduğu soruya benzer bir soru arkadaşlar. Çok güzel soru aslında. Artık parabol ya da polinom fonksiyonla ilgilendiğimiz için türev ve integralde Fazlalıkla onlar çıkıyor. Bu tarz soruları soruyorlar ve zorlaştırma da yapılmış. Fx eşittir x kare artı ax fonksiyonuna 2f2 noktasından çizilen teğet doğrusu gx eşittir bx küp fonksiyonuna 1g1 noktasından teğettir. Buna göre a çarpı b nedir? Şimdi f üstü x nedir? Şuraya yazayım. F üstü x eşittir 2x artı a. F üstü 2 teğetin eğimini hesaplayacağız. X yerine 2 yazdığımız zaman da 4 artı a. G üstü x neye eşittir arkadaşlar? G üstü x eşittir 3b x kare. G üstü 1 o da neye eşittir? 1 yazarsak 3b. Bu ikisi de arkadaşlar neye eşittir? Biri 2 noktasından f'e çizilen teğetin eğimi, diğeri de 1 noktasından g'ye çizilen teğetin eğimi. Zaten bunlar ikisi aynı teğet. F'e 2'de teğet, G'de 1'de teğet. Bunları bulduk arkadaşlar. Demek ki bunlar aynı doğru olduğu için eğimler eşit olacak. 3b neye eşit olacak? 4 artı a'ya eşit olacak. Buradan iki bilinmeyenli denklem çıktı. Bir tane denklem olduğu için çözemiyoruz. İkinci bir şeye ihtiyacımız var. Onu da nerede bulacağız arkadaşlar? 2 f2 noktası, 1 G1 noktası. Bu doğrumuz oradan geçiyor. O zaman iki noktanın eğimi yine eğime eşit olacak. Hesaplamaya çalışalım. 2 f2 ne olur arkadaşlar? X yerine 2 yazarsak 4 artı 2a. 4 artı 2a. Diğer nokta 1. G1'imiz nedir arkadaşlar? B. İşte doğru aynı zamanda bu iki noktadan geçiyor. Bu iki noktanın eğimini nasıl hesaplayacağız? Bundan bunu çıkaralım. Yani y'lerden y'leri çıkaracağız. O zaman b eksi 4 eksi 2a bölü bundan bunu çıkarırsak eksi 1. Hatta tersini yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bundan bunu çıkaralım. O zaman 4 artı 2a eksi b bölü 2 eksi 1 1 eşittir neye? 3b'ye ya da 4a'ya. 3b'ye eşittir bu. 3b. Peki şuradan 4 artı 2 arkadaşlar. Şöyle şurayı sileyim. 4 artı 2a. Bunu bu tarafa atarsak 4 artı 2a eşittir 4b'ye. B gördüğümüz yere ya da A gördüğümüz yere ne yazalım arkadaşlar? A eşittir 3b eksi 4 yazdık. A gördüğümüz yere 3b eksi 4 yazalım. Buradan En son ne olur arkadaşlar? 4 artı, buna da 3b eksi 4 yazarsak, 2 ile çarparsak 6b eksi 8 eşittir 4b. Bunu bu tarafa attık. 2b kaldı, eşittir 4'e b eşittir 2. B yerine 2 yazarsak A'da ne olacak arkadaşlar? 3 kere 2 6, 4 çıktı 2. A2 B2, o zaman A çarpı B ne olacak? 2 çarpı 2, şöyle yazayım. 2 çarpı 2 o da eşittir 4 olur. Yani sonuçta soru biraz karışık görünüyor. En sonunda ne yapıyoruz? 2 çarpı 2 eşittir 4 buluyoruz. Bu soruyu arkadaşlar en sona saklayalım çünkü kılavuz çizgilerini göstermem lazım. Yani kareli bir şekilde vermem lazım bunu. Geriye döneceğiz 13. soruya. Evet, şu sorunu benzeri alan sınavında soruldu. 2020'de arkadaşlar. İlk öğretimlerimi, orta öğretimleri bilmiyorum. İkisinden birine soruldu. Y eşittir x kare artı ax artı b parabolünün x eşittir 1, x eşittir 2 noktalarından çizilen teğetler birbirine diktir. Bu teğetler 3 bölü 2, 3 bölü 2 noktasında kesiştiğine göre A artı B nedir arkadaşlar? Şimdi x eşittir 1, x eşittir 2 noktalarından çizilen teğetler. O zaman hemen türev alıyoruz. F üstü x neye eşittir arkadaşlar? 2x artı a. F üstü 1 nedir? F üstü 1 eşittir 2 artı a. F üstü 2 nedir? X yerine 2 yazdık. 4 artı a. İşte teğetlerin eğimleri bunlar. Bunlar birbirine dik olduğu için eğimler çarpımı eksi 1'dir. Buradan ne bulacağız arkadaşlar? 2 artı a çarpı 4 artı a eşittir eksi 1. Bu işlemi bir yapalım arkadaşlar. Ne olur? A kare artı 2a 4a ne olur? 6a mı oluyor? Bakayım. 6a artı 8 eşittir eksi 1. Düzenledik. A kare artı 6a artı 9 eşittir 0. Buradan a ne çıkar arkadaşlar? A artı 3'ün karesi olduğu için a eşittir eksi 3 çıkar. Bunu bulduk arkadaşlar. A'yı bulduk. Bir de ne diyor arkadaşlar? Teğet bu noktada kesişiyor. İki teğet de buradan geçiyor. O zaman şu parabolü bir yazayım. Eğim ne olur arkadaşlar? Eğim y eşittir. Şöyle yazayım. Eğim eşittir. A'yı bir tanesini yerine yazalım arkadaşlar. Şunu da yazalım. Ya da bunu da yazalım. Şurada yazarsak arkadaşlar A yerine eksi 3 yazarsak eğim nedir? 1'dir. Eğim belli. 3, 3 noktasından da geçiyor. O zaman teğet denklemini bulabiliriz. Nasıl yazarız? Y eksi 3 bölü 2 bölü x eksi 3 bölü 2 eşittir 1. Burayı bir düzenleyelim.
Y eksi 3 bölü 2 eşittir x eksi 3 bölü 2. Bu x eşittir 2 noktasından çizilen teğetin denklemi. O zaman x yerine 2 yazarsak y kaç olur? X yerine 2 yazalım. Şunu sadeleştirelim. Doğru oluyor mu arkadaşlar? Y eşittir x doğrusu mu oluyor? Herhalde öyle oluyor. Şunlar da gidiyor. Y eşittir x doğrusu. X yerine 2 yazarsak x eşittir 2 için y eşittir 2. Bu nokta teğet noktası olduğu için eğrinin de üzerindedir. Eğrinin denklemi nedir arkadaşlar? Şuradan yazmaya çalışayım. Eğrinin denklemi y eşittir ax kare artı bx. A'yı biz kaç bulmuştuk? Eksi 3 bulmuştuk. O zaman y eşittir x kare eksi 3x artı b. X yerine 2 yazınca y de 2 oluyor. O zaman 2 eşittir. X yerine 2 yazalım. 4 eksi 6 artı b. Burası kaç oluyor? Eksi 2. B eşittir 4. O zaman a artı b. Biz a'yı eksi 3 bulmuştuk. B'yi de 4 bulduk. Toplam ne olacak? 1 olacak. Umarım anlaşılıyordur. İşlem hatası da olmamıştır. Evet. ÖSYM'nin 2019'da ya da 2018'de sorduğu soruya benzer bir soru var. Şu birim karelerden oluşuyor. İşte 1, 2, 3 birim karelerden oluşuyor. F, G ve H'ın grafiği. Bu da F üssü X, G üssü X ve H üssü X'in türevlerinin mutlak değerlerinin grafikleri. Bakalım arkadaşlar. Şimdi mutlak değerine bakacağız. Şunun eğimi kaçtır? Eğimlere bakalım. Türev neydi? Eğimdi. Bunun eğimi bakıyoruz. 1 bölü 3. Şunun eğimi 1 bölü 3 yazayım. 1 bölü 3. Şunun eğimi nedir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Şunun eğimi nedir? Buradan bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurası 1. Bunun eğimi de 1 bölü 5. Bunların mutlak değerini aldığımız zaman en büyüğü hangisi olur arkadaşlar? Bakalım eksi 1 bölü 2'nin mutlak değeri 1 bölü 2. Yani o zaman bu nedir? F'tir arkadaşlar. Bu F. Sonra 1 bölü 3, 1 bölü 5 hangisi büyük? 1 bölü 3 daha büyüktür. O zaman bu G'dir. Bu da H'tır. Bu F3, G3 ve H3'ü sıralayacağız. O zaman en büyüğü nedir? F3. Şurası F3. Sonra H3 büyük diyeceğiz. Büyük H3. O da en küçüğü de nedir? G3. Evet arkadaşlar, geometrik yorumu burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.